Kim benim üstümü değiştirdi lan? Herkes her yerimi gördü ya.
Herkes buraya baksın. Hiç kimse lafıma girmesin çünkü bunları dinlemezseniz sizin zararınıza olur. Öncelikle hepiniz lan biz niye buradayız diyorsunuz muhtemelen. Ben de öyle diyorum yani şu arkadakinin burada ne işi var? Neyse ayrımcılık yapmayacağız. Hepinizin burada olma sebebi sizi tasarlayan şirketlerin para ihtiyacı olması. Mesela sen, obez yağlı ayıcık. Buraya bak.
Bana mı diyor bu acaba?
Mesela bak Fazbear Entertainment şirketi batıyor. Açlıktan çocukları yiyormuşsun. Hayır zaten iki yüz kırk yedi kilosun. Bu işler nereden geliyorsa.
Kral sen bizi de yemezsin değil mi ya?
Mesela başka bir örnek vermek gerekirse... Hmm, Keltoş. Şşş, Keltoş buraya bak.
Keltoş mu?
Hiç derlenme burada. Öğrencilere kötü davrandığı için şikayet etmişler veliler seni. Ahmet'in kafasında cetvel kırmadan önce düşünecektim bunu. Cetveli kırmasaydım buraya düşmezdim belki.
Hey hey buraya bak. Şş, buraya bak sana diyorum. Kral sen bana çok benziyorsun ya. Takım olabiliriz bence.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var.
Burada birbirinize iyi anlaşmaya dikkat edin. Sizi bin bir türlü oyuna sokacağız ve kaybedenler elenecek. Hayattan. <laughs> Komikti bence ya.
E bir saniye abi, bu adam ölmüyor ki.
Valla ben onu bunu bilmem. Bugün iyi uyuyun, yarın ilk yarışmanıza gideceksiniz. Yarışmayı öğrenmek isteyenler de şu arkadaki adama sorabilirler. O bu oyunları daha önceden oynamış birine benziyor. Hadi herkese iyi geceler. <laughs> Lan gerçi nereden bileceğin sabah olup olmadığını. Ne, neyse. Hadi biz kaçtık ya.
Şimdi Girl Power yapacağız ve tüm oyunları geçeceğiz.
Lan e, koşu yarışı mı yapacağız acaba burada? Ama ben, ben koşamam ki. Yani en son koştuğumda hastaneye kaldırmışlar. Ben nasıl koşacağım burada? O kadar büyük alanda koşu yapılır, ne yapılır ki? Ben bilmiyorum ne yapacağım. Hey babaanne, şuradaki çocuğa bir baksana, hile yapacak gibi duruyor. Hızlı hızlı bir şeye de benziyor yani, baksana. Böyle hızlı hızlı ne, ne yapıyor? Bir deli mi? Deniyor mu? Ne yapıyor?
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı. Lan o yanlış, pardon yanlış anons. Şimdi herkes beni dinlesin çünkü oyunu açıklayacağım size. Bu gördüğünüz robot bebek var ya, arkasını dönüp bir şarkı söyleyecek. Ondan sonra şarkı kesilip önüne geri döndüğünde hepiniz olduğunuz yerde duracaksınız. Hareket eden elenir. Hayattan. <laughs> Neyse tamam.
Hahaha, bu benim işim.
Umarım oyunu anlamışsınızdır. Bakın tekrar söylüyorum. Müzik kesildiğinde olduğunuz yerde duracaksınız. Şimdi oyun başlıyor. Hemen şuradan açalım. Ha. Lan lan lan. Arkadaşlar pardon pardon. Yanlış açtık pardon pardon. He, şimdi tamam.
Bakın arkadaşlar, heh, bir, bir sen şeysin de bir sen zekisin burada. Bu arkadaşınız gibi gücünüzü kullanıp hile yapmaya çalışmayın, elenirsiniz yarışmada.
E adam eğlenmedi ki, öldü direkt.
Ya neyini sorguluyor sanki sen ölüyorsun da Allah Allah. Oynayın oyunuzu işte hadi. Keseceğim bak topunuzu.
Şu yanımdaki bana benzeyen elemanı itersem onu eleyebilirim. Hiç değil paradan kar etmiş oluruz yani. Kaç milyar verecekler bilmiyorum ama yani şimdi bir kişi giderse para daha da artar mantıken. Paraya para demem yani.
Ee, İnşallah şöyle geçerim de tek de elenmem. Tek de elenmezsem arkadaşlarımı beslemek için yarışmayı kazanıp bu parayı alabilirim. Kardeşlerimi beslemem lazım.
Hı hı, mallara bak. Hey güzellik buraya bak. Seni asla ama asla korkutmak istemem ama kulağımda öldürücü, parçalayıcı, çok korkunç mutant dev at sineği var. Ama kork korkmana gerek yok.
Ay canım, öncelikle ona at sineği değil, bilimsel adıyla Hippobosca equina deniyor. Yani bu kadar bilgisiz olma. <gasps> Nasıl, nerede, kulağında mı? Lütfen al al al, lütfen al lütfen.
Hey dostum, elindeki balta güzelmiş. Ama benim elimdeki sopa daha iyi. Aslında bir sopa değil, bir cetvel. Ve aşırı hızlı çırpabiliyorsun bu cetveli. Ha istersen fırlatabilirsin veya üstüne de oturabilirsin.
Ne diyorsun lan?
Bak canım, diyorum ki elindeki baltayı bana ver, ben de sana daha güçlüsünü vereyim. Sen demir vermek, ben sana tahta vermek. Bu güzel bir takas olmalı. Dostum bak zaten yaşım geçti, artık cetveli hızlı hareket ettirip çocuklara dokunamıyorum. Zaten emekli de olacağım, bırakacağım bu işleri. Çocuklara böyle davranmayı bırakacağım, okuldan eve geldikçe ağlıyorum bu aralar. Tüm günahlarımdan arınmak için üstüne beş vakit namaza başlayacağım yani. O yüzden lütfen bu cetveli elimden al ve elindeki baltayı bana ver.
Hmm, güzel anlaşma.
Tamam bak, o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Ben yaşlandığım için ve aramızda bir birazcık mesafe olduğu için sen bana cetveli uzatıp veriyorsun, ben de alıyorum. Tam alırken de cetveli veriyorum.
Ama ya beni dolandırırsan?
Ya benim gibi bir öğretmen seni hiç dolandırır mı ya? Hani öğretmen seni niye dolandırsın ki? Benim de kârım olacak, benim yaşım başım geçti zaten, bak yaptıklarımdan pişman. İşi gücü de bırakacağım zaten bak. Hani niye böyle bir aksiyon arayayım ki? Hadi lütfen uzat bana baltanı ve ben de vereyim cetveli. Önce sen yaklaş ama.
Ee, tamam yani vardır bir bildiğin herhalde.
Hahaha, enayi baltası. Şimdi iki tane silahım var.
Hmm, sonraki oyunu bilen biri var mı acaba? Ona göre hazırlanıp gitsem. Şu adam biliyor olabilir belki, bir sorayım. Hey dostum, buraya bakar mısın bir acaba? Sen sonraki oyunun ne olduğunu biliyor musun acaba?
Ee, konuşmayacak mısın yani? Evet, birazcık garip oldu ama bence şuradaki adam biliyor olabilir. Ee, merhaba dostum, sen acaba sonraki oyunun ne olduğunu biliyor musun? Yani yarışmanın başında güvenlikçi abi senden bahsetmişti ama hani var mı bildiği?
Şibidi şibidi şibidi.
Nasıl yani, şibidi dop dop diye göbek mi sallayacağız?
Yes yes şibidi W deep deep.
Yes dediğin için evet olarak kabul ediyorum ve sana güveniyorum o zaman.
Evet arkadaşlar, aranızdan birkaçınız elendi. Ha- hayatta. <laughs> Neyse, yapmayacağım artık aynı şakayı. Ay isterseniz farklı şakalar da yapabilirim yani eğer sıkıldıysanız. Mesela mesela Eren Elmalı demişken kardeşim hani Eren Karpuzlu. Hani anladınız mı dostlar? Ne, neyse arkadaşlar neyse şimdi ciddileşelim biraz. Şimdi şöyle bir kıyak yapacağız size. Eğer ki yarışmaya devam edip milyar milyar T L'leri istiyorsanız ve şirketinizi kurtarmak istiyorsanız devam edebilirsiniz. Kral T L mi dolar mı yani ona göre seçelim. Dolar dayı dolar, yanlış söyledik. Ama eğer ki yok abicim ben para mara istemiyorum, totom yemedi geri döneceğim. Bir de şirketten fırça yiyeceğim diyorsanız tamam yuvarla basma ve döne bir daha da geri dönmeyin yani.
Ya gerçekten ha, hangi hangi salak devam oyu verdi? Ya son bir kişiydi ya son bir kişi.
Hmm, sanırım şu arkadaki verdi son devamı.
Ya kim ya hani kim nerede ya hani ya? Ya son ya hani kim?